Sevgili izleyicilerimiz, piyasalardaki gelişmelerin, haberlerin, verilerin yatırım fonlarına yansımalarını bu hafta HSBC Portföy'le konuşuyoruz. Her ay olduğu gibi bu ayda Ali Bey ve İbrahim Bey bana eşlik ediyorlar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şimdi öncelikle son günlerde konuştuğumuz bir konu kur korumalı mevduat. Zaten baştan beri de biliyoruz hükümetimiz ve ekonomi yönetimi aslında kur korumalı mevduatı bir risk olarak görüyordu ve bunu bitirmeye yönelik adımlar attı sürekli olarak. Son olarak da Merkez Bankası'nın buradaki faizi %40'tan %35'e çektiğini görüyoruz. Bu da bir anlamda aslında işte buradaki mudilerin vadeleri dolduğu zaman hesaplarını kapatıp bundan sonrasında dövize geçeceğine dair bir kısmının en azından bir öngörü var. Bu da tabii bankaların aslında ellerindeki bu TL'yi Merkez Bankası'na devretmesi ve piyasadaki likitlerin de çekilmesi bir miktar en azından çekilmesi anlamına geliyor. Bu yani Merkez Bankası'nın ve ekonomi yönetiminin istediği bir şey olarak da algılıyoruz. Çünkü bir yandan da TL likitte fazla olduğu zaman mevduat faizleri düşüyor. Bunu da çok fazla istemiyor ekonomi yönetimi. Burayı nasıl görüyorsunuz İbrahim Bey? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Aslında hani seçimlerden bu yana, yerel seçimlerden bu yana Merkez Bankası'nın bir swaplar düşürmüş net rezervlerinin 88 milyar dolar arttığını hesaplıyoruz Salı günü itibariyle. Bu tabii çok ciddi bir rezerv birikimi olduğu için ekonomi yönetimi de KKM tutarını azaltmak istiyor. Zaten bunu sürekli ifade ediyorlar. Bu açıklamayı biraz o yönde okuyoruz ama bunun tabii başka bir nedeni de olabilir. Şimdi şöyle aslında hem bankaların KKM'de ödeyeceği TL faiz alt sınırı %40'tan %35'e düşürüldü. Hem de KKM hesaplarında artık bankalar ek getiri veremeyecek yatırımcılara. Yani bu aslında şu demek, şunu istiyor Merkez Bankası, bu KKM hesapları bir miktar azalsın istiyor gibi. Şimdi hem o istekleri bir ölçüde gerçekleşmiş olacak KKM'ye talebin azalmasıyla beraber ki Merkez Bankası'nın artık KKM'de dövize geçmek isteyen yatırımcılara verebileceği dövizi de fazlasıyla var aslında. Hem bu olacak gibi görünüyor, hem KKM'de KKM hesaplarında düşüş hızlanacak gibi görünüyor. Hem de bunun dışında tabii bir yatırımcı eğer dövize geçmeyi tercih ederse kur korumalı mevduat hesabının vadesinde O noktada tabii dövizden dönüşümlü yapılan kur korumalı mevduatta banka tabii ki hani müşterisine dövizi verecek ama bu dövizi aynı zamanda Merkez Bankası'ndan alacak. Yani aslında kur korumalı mevduat hesapları bankalarda Türk lirası olarak tutuluyor. Ama vadelerde eğer yatırımcı dövize geçmek isterse dövizden dönüşümlü kur korumalı mevduatta bunu Merkez Bankası bankaya veriyor ve bankada müşterisine bunu ödüyor ya da işte müşterisinin hesabında mevduat olarak tutuyor. Bunu döviz mevduatı olarak tutuyor. O anlamda aslında Merkez Bankası da şunu yaparken yani hani bankaya döviz verirken bu işlemde bankadan Türk lirası alıyor ve bu da Türk lirası likiditesinin bir miktar azalmasını sağlayacaktır sistemde. Ben o yüzden iki amaç olduğunu düşünüyorum. Birincisi kur korumalı mevduat hesapları azalacak. İkincisi de bu zaten ilk baştan beri geçici bir tedbir olarak söyleniyordu. Yeni ekonomi yönetimi de bunu sıfırlamak istediğini yani hani bir noktada sürekli ifade ediyordu ama bunun kademeli olacağını ifade ediyordu yeni ekonomi yönetimi. İkinci olarak tabii piyasadaki Türk lirası likiditesi de biraz azalacaktır. Şimdi şöyle bir şey var yani hani 88 milyar dolar rezerv biriktirdi dedik Merkez Bankası yerel seçimlerden bu yana. Bunun karşılığında tabii bankacılık sistemine Türk lirası veriyor. Türk lirası likiditesi sağlıyor. Ve birkaç zorunlu karşılık adımıyla bu likiditeyi sterilize etmeye çalıştı Merkez Bankası. En sonuncu da 550 milyar TL likiditeyi piyasadan çekti. Bunun dışında TL depo alım ihaleleri yapıyor. Tekrar başladı TL depo alım ihalelerine. Ama buna rağmen hani piyasada halen bankaların elinde dün itibariyle 45 milyar TL likiditenin Merkez Bankası'nın %47 faizle park edildiğini gördük. 45 milyar TL likidite aslında marjinal olarak görece önemli bir rakam. Bu da repo faizlerinde aşağı yönlü baskı oluşmasına neden oluyor. Yani hani son günlerde %48 civarında gerçekleşti. Borsa İstanbul repo, ters repo piyasasında ortalama faiz. Bunu da istemiyor Merkez Bankası tabii ki. Yani daha yüksek gerçekleşmesini istiyor. Hem enflasyonla mücadele açısından hem yani talebin hani bunun bir anlamda fazla likitte olursa bunun krediye dönme ihtimali de var. Gerçi çeşitli sınırlar var, kredi büyümesine dair sınırlar var ama hem bunu istemiyor Merkez Bankası bence hem de şu açıdan da fazla likitte oluşmasını istemiyor. Fazla likitte oluşursa piyasada repo faizleri üzerinde aşağı yönlü baskı yapıyor ve mevduat faizleri üzerinde aşağı yönlü baskı yapıyor. O yüzden bu adım aslında ikisine de hizmet ediyor. Yani hem kur korumalı mevduatın azalmasını sağlayabilecek bir adım hem de piyasadaki fazla TL likiditesinin bir kısmını geri çekilmesine hizmet edebilecek bir adım. Ama tek başına tabii ki bu yeterli olmayabilir. Merkez Bankası'nın rezerv birikimi bu hızla devam ederse ben yeterli olmayabileceğini düşünüyorum ve önümüzdeki aylarda tekrar zorunlu karşılık artışları görebiliriz.
Sayın Fatih Karahan da Cuma günü Bloomberg'e verdiği röportajda ifade etti. Yani şimdilik gecelik vadeli ve 2 hafta vadeli TL depo alım ihaleleri kullanıyoruz ama istersek 91 güne kadar çıkarabiliriz dedi. Ama zorunlu karşılık artışları da bir seçenek bunun dışında. Yani TL görüşü genel olarak pozitif zaten. Bizim de yıl sonuna kadar TL para piyasası fonları, hani faiz enstrümanlarından bahsedecek olursam ve 32 günlük TL mevduatta Eylül sonuna kadar oldukça pozitifiz. Döviz kurundaki olası artışlarla kıyaslandığında. Ama son çeyrek için de pozitifiz Türk lirası için. Hani böyle bir resim altında aslında genel olarak yatırımcılar Türk lirasında pozitif, yerli ve yabancı yatırımcılar. O yüzden Merkez Bankası'nda döviz rezerv birikimi devam edecek gibi görünüyor. Ve döviz alırken bankalara Türk lirası likiditesi veriyor. O yüzden hani sadece bu adım yetmeyebilir Türk lirası likiditesini çekmek için. Önümüzdeki dönemde tabii bugünlerde olduğu gibi TL depo alım ihalelerini kullanacaktık Merkez Bankası ama önümüzdeki aylarda yeni zorunlu karşılık artışları gelmesi olası görünüyor bence. Bunları söyleyebilirim genel olarak.
Peki biz Eylül'e kadar, yani Eylül sonuna kadar pozitifiz TL ile ilgili dediniz. Son çeyrek için de aslında bunu koruyoruz dediniz. Şimdi önümüzdeki haftada Merkez Bankası'nın Para Politikası Kurulu var. Perşembeden Salı'ya alınmış başkanın bir programı nedeniyle zannediyorum. Salı günü toplantı yapılacak. Hani piyasanın beklentisi de herhangi bir faiz değişimi olmayacağı yönünde. Siz ilk faiz indirimini ne zaman bekliyorsunuz ve bunun hani piyasalara yansıması nasıl olur İbrahim Bey?
Şimdi şöyle, hani aslında piyasanın enflasyon beklentisi 12 ay sonrası enflasyon beklentisi piyasa katılımcılar anketinde Merkez Bankası'nın %30 seviyesine yakın seviyelerde. Hani sadece ona bakarak Merkez Bankası şimdi bile faiz indirebilirdi aslında ama Merkez Bankası sektörel enflasyon beklentilerini de yayınladı. Orada görüyoruz ki hane halkının enflasyon beklentisi %70'e yakın 12 ay sonrası için. Reel kesimin enflasyon beklentisi %50'nin üzerindeydi hatırladığım kadarıyla. Hani burada aslında reel kesimin enflasyon beklentisi çok önemli. Çünkü reel kesim aslında fiyatları, satış fiyatlarını belirliyor. Yani hani hane halkının enflasyon beklentisi de çok önemli ama Türkiye'de hani çalışanların çok pazarlık gücü olmayabilir ücretler konusunda. O yüzden en önemlisi ben reel kesimin enflasyon beklentisi olarak görüyorum. O da halen çok yüksek. O yüzden hani piyasa katılımcıların enflasyon beklentisi 12 ay sonrası için düşük olsa da politika faizine göre %50 seviyesinde. Henüz çok erken görünüyor faiz indirimleri için. Bir de aylık enflasyon rakamları da halen çok yüksek. Hani Haziran'da bir miktar normalleşme gördük ama Temmuz'da tekrar bu vergi ayarlamalarının yani ÖTV ayarlamalarının etkisiyle, bu aslında otomatik bir süreç. Üretici fiyatları endeksindeki değişime göre vergiler değişebiliyor. Mal ve hizmetlerden alınan, bazı mal ve hizmetlerden alınan vergiler. Bir de elektrik fiyat artışı var tabii. Yani en azından birkaç ay bu aylık enflasyon rakamlarında normalleşme gecikecek gibi görünüyor. Merkez Bankası'nın beklentisi şu: 3. çeyrekte %2,5'a inecek ortalamada aylık enflasyon mevsimsellikten arındırılmış olarak. Son çeyrekte de %1,5'a inecek. Üçüncü çeyrekte ben gelmeyebileceğini düşünüyorum faiz indirimlerinin. Yani bu %50 politika faizi aslında haftalık bir faiz. Baktığımızda da bir ay için basit faiz olarak %4 civarında bir faize işaret ediyor. Yani son çeyrekte eğer enflasyon Merkez Bankası'nın beklediği kadar olmasa da %2'nin altına düşerse aylık enflasyon, hani %5 aylık bir faiz, %4 civarında aylık bir faiz, %2 aylık enflasyon rakamlarıyla kıyaslandığında çok yüksek aslında. O noktada son çeyrekte eğer biz enflasyonun %2'nin altına düştüğünü görürsek faiz indirimlerinin başlamasından piyasa oyuncuları da rahatsız olmayacaktır. Çünkü gerçekten hani enflasyonun %2'nin altına düştüğü bir ortamda %4 civarında bir aylık faiz çok yüksek. Yani hani her ay için %2'lik bir reel faizi işaret ediyor. 2 puanlık bir reel faizi işaret ediyor böyle bir şey gerçekleşirse. Eğer %2'nin altına düşerse enflasyon, o yüzden biz de hani son çeyrekte faiz indirimleri olabileceğini değerlendiriyoruz.
Düşünüyorsunuz.
Ekim, Kasım, Aralık'ta faiz indirimleri olabileceğini değerlendiriyoruz.
Hı hı.
Tabii ki hani burada ne kadar faiz indirimi yapılabileceği önemli olacak. Yani net bir şey söylemek zor şimdilik. Hani onu biraz daha tarih yaklaşınca belki söyleyebileceğiz. Çünkü hani enflasyon konusunda da ciddi bir belirsizlik var. Biz enflasyon konusunda Merkez Bankası'na göre daha muhafazakarız. Çünkü demin bahsettiğim gibi hani reel kesimin ve hane halkının enflasyon beklentisi çok yüksek. Orada henüz önemli bir düzelme yok. O yüzden Merkez Bankası %38 enflasyon tahmin ederken tahmin aralığının orta noktası, biz halen %49 enflasyon tahmin ediyoruz. O yüzden hani son çeyrek yaklaştığında faizlerin ne kadar indirilebileceğine dair daha net bir şeyler söyleyebiliriz ama şimdi konu söylemek maalesef zor. Ama eğer %2'nin altına düşerse 10 puana kadar bir faiz indirimi bile yılın son çeyreğinde olası görünüyor.
Hı hı. Olabilir.
Toplam rakamdan bahsediyorum.
Hı hı.
Bu Kasım ve Aralık'ta 5'er puanlık faiz indirimi olabilir.
Evet.
Ama o konularda da hani bu enflasyon görünümü konusunda bizim bir miktar çekincemiz var. O yüzden biraz daha zamanın yaklaşmasını beklemek
Daha doğru olur.
daha doğru görünüyor bana. Bir de Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları vardı. Hani geçtiğimiz haftalarda son çeyrekte Hani bu benim anladığım, ben kendi tercümemi yapayım.
Hı hı.
Hani son çeyrekte faizlerin düşmesiyle beraber enflasyon da bir miktar normalleşecek şeklinde okudum ben Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklamaları. O nedenle de aslında son çeyrekte faiz indirimleri olacağını düşünüyorum ben.
Sağ olasın.
Dediğim gibi tabii burada önemli olan şu olacak. Enflasyon gerçekten aylık enflasyon Merkez Bankası'nın beklediği 1,5 civarına doğru gerilerse, hatta 1,5 ile 2 arasında da olabilir. Ben bundan piyasa oyuncularının rahatsız olmayabileceğini düşünüyorum.
Evet, evet. Bir de tabii ya ekonomide de sıkıntılar ortaya çıkıyor yüksek faiz ortamında. Yani sanayi üretiminde de düşüşler görüyoruz. PMI değerlerimiz de düşüyor. Hani bu böyle Ekim'de, Kasım'da falan daha hissedilir bir hal alabilir. Dolayısıyla hani burada belki böyle bir şeye dediğiniz gibi Ekim, Kasım gibi gidebilirler gibi gözüküyor. Çok teşekkür ediyorum İbrahim Bey. Şimdi bu taraftan yurt dışı piyasalara geçecek olursak orada da biraz böyle resim değişmiş gibi gözüküyor. O taraf da bayağı hareketli. Hem Avrupa tarafında bu siyasi belirsizlik, Fransa'daki seçimler, İngiltere'deki seçimler, bunları biraz konuşmuştuk. Şimdi son günlerde de Trump'ın seçilmesine çok büyük ihtimalle bakılıyor. Biden birazcık daha çekiliyor gibi görünüyor. İşte Trump'a geçtiğimiz hafta yapılan işte suikast girişimi, bu da çok yankı buldu. Bir de çok işte yeni gelen bir haber, Amerika'nın Çinli çip üreticilerine yaptırım uygulayabileceğine dair beklentiler. Tüm bunlar aslında bizim portföylerimizde nasıl bir etki yapar? Özellikle de işte dün Nasdaq'ın da çok hızlı düştüğünü gördük. Acaba teknoloji fonları olan izleyicilerimiz, yatırımcılarımız panik olmalılar mı? Teknoloji çok hızlı düşecek mi? Buralarla ilgili beklentileriniz nedir ve HSBC portföyün bize önereceği fonlar hangileridir Ali Bey? Buyurun.
Dediğiniz gibi yurt dışında biraz daha farklı bir resimle karşı karşıyayız. Tabii belki önce şeyden başlamak lazım. Panik olacak bir şey yok aslında. Yani panik seviyesine getirecek bir durumda değiliz. Ama farklı bir resim. Farklı resimin eskiyle aynı olan kısmı hala teknoloji şirketlerinin, çip üreticilerinin, bu alanda aktif olan şirketlerin bilançoları iyi gelmeye devam ediyor. Yurt dışındaki, daha doğrusu Amerika dışındaki şirketlerin bilançoları geldi. ASML gibi, işte Taiwan Semiconductor gibi bunlar iyi bilançolar getirdiler. Amerikan şirketlerinin bilançoları gelecek. Muhtemelen orada da kötü sürpriz olmayacak. O yüzden burası aynı. Fakat değişen işte sizin dediğiniz gelişmeler. Bu son işte Çin'in çip kullanımı, teknolojiye erişimini bir miktar kısıtlama amacıyla Biden yönetiminin bir adımı olacak. Bu tabii bir belirsizlik getiriyor. Nereye ne kadar kısıtlama uygulanacak, ne kadar bu şirketlerin gelirlerini etkileyecek bunu bilmiyoruz. Dolayısıyla bu bir belirsizlik, piyasa belirsizliği sevmez ve bunu satar. Bir de bunun üstüne Biden'ın seçim şansının giderek azalması, Trump'ın seçim şansının giderek artması, Trump'ın eski söylemleri de göz önüne alındığında bu teknoloji şirketleri için durumun biraz daha farklı olacağı kanısını uyandırıyor. Dolayısıyla piyasada bunu kademe kademe fiyatlıyor. Şöyle son bir aylık ya da bizim bayramdan sonraki getirilere baktığımızda ilk defa Dow Jones'un Nasdaq'tan iyi bir getiri yaptığını görüyoruz. Dolayısıyla bu nedenle panik yapmaya gerek yok. Aslında hisse senedi piyasasının tamamı hala pozitif hareketine devam ediyor. Kabaca yaklaşık işte %4-5 arasında bir pozitif getiri var Dow Jones'ta. Ama teknoloji şirketleri bu sefer geriden takip ediyorlar. Dolayısıyla belki orada biraz bir bu değişikliğe uymak gerekiyor. Çünkü bu temalar çok kolay, bu son bahsettiğim konular daha doğrusu çok kolay değişmeyecek gibi. Bu konulara netlik kazanırsa, her şey eski durumuna dönerse tabii ki teknoloji şirketleri de dediğim gibi iyi bilançolar getirdikten sonra neden yukarı gitmesinler? Giderler ama şu andaki sanki son birkaç haftaki gelişmeler onları çok destekleyici değil. Bu nedenle biz birazcık model portföyümüzde teknoloji ağırlıklı yatırım yapan teknoloji fonumuz HOA'yı birazcık ağırlığını azaltıyoruz. Ama aynı şekilde dengeli bir dağılıma sahip olan, yurt dışı varlık dağılımına sahip olan HOY fonunu aynı ağırlıkta tutuyoruz. %50'si hisse senedi, %50'si tahvillerden oluşan HOY fonunun ağırlığını aynı tutuyoruz. Biraz da belki yurt dışı tahvil tarafından bahsetmek lazım. Orada da Fed'in faiz indirimine artık giderek yaklaşıyoruz. Piyasanın fiyatladığı Eylül ayında bir 25 baz puanlık indirim olacak. Senenin başından beri bunu konuşuyoruz. Sürekli işte katsayılarını arttırıyor, azaltıyor piyasa. Ama artık hani gelişmeler, veriler, Fed başkanlarının açıklamaları artık bunun Eylül belki de en geç bir sonraki toplantıda bir indirimin geleceğini gösteriyor. Dolayısıyla o geldikten sonra da tahvil tarafı da belli bir fiyatlamayı yapmış olacak ya da yapmaya başlayacak. Orada da curve'ün kısa tarafı daha yukarıda. Faiz eğrisinin kısa tarafı daha yukarıda. O eğri giderek yataylaşacaktır. Dolayısıyla daha çok bu taraflarda bulunan tahviller ekstra getiriler yazacaklar. Sermaye kazancı yazacaklar. Dolayısıyla HOY'un portföyünde hem tahvil hem daha coğrafi olarak dağılmış ve sektör olarak dağılmış bir fon yapısı, hisse senedi yapısı olduğu için HOY fonunu biz taşımaya devam ediyoruz. HOA'yı biraz azaltıyoruz. HOA'nın yerine ne koyuyoruz? HSL fonumuzu koyuyoruz. Para piyasası fonumuz tamamen TL tarafına yatırım yapmaya devam ediyoruz. Biraz önce konuştuğumuz konu zaten bunu da destekliyor.
Enflasyon görünümüyle ilgili aslında bir çeyrek önceye göre ya da iki çeyrek önceye göre çok daha olumlu bir yerdeyiz. Son faiz artışı da Mart'taydı. Dolayısıyla aşağı yukarı aynı faiz ortamında daha iyi bir enflasyon görünümüne gidiyoruz. Dolayısıyla aslında TL için daha kuvvetli bir ortam oluşacak. Bu zamana kadar hatırı sayılır bir miktarda yabancı carry için Türk piyasasına girdi. Bu görünüm iyileştikçe bunlar kalmaya devam edecektir. Belki üstüne bir miktar ek de olabilir. Yani bahsettiğimiz şartlar gerçekleşirse yılın son çeyreğinde böyle 2'nin altında Merkez Bankası'nın beklediği gibi 1,5'larda aylık enflasyonlar olur ve ilk katta işte Kasım ayında gerçekleşirse Ağustos, Eylül, Ekim aylarında TL için çok çok iyi bir ortam oluyor. Bundan da en iyi yararlanma yöntemi açıkçası para piyasası fonları. Dolayısıyla çok yüksek miktarda repo, overnight repo yatırımı yapan HSL fonumuz da burada iyi getiriler yapacaktır. Dolayısıyla biz HSL'yi model portföyümüzde ağırlığını birazcık arttırıyoruz.
Ne kadar arttırıyorsunuz Ali Bey? Yani denge bu.
Dörtte biri, yani portföyün dörtte biri bu HSL fonundan oluşmuş olacak bu değişikliğimizden sonra.
Hı hı.
Yani biz model portföyü şubelerimizle paylaşıyoruz. Hani ilgilenen yatırımcılar varsa HSBC şubelerine gidip HSBC müşterisi olduktan sonra model portföy detayını öğrenebilirler. Ama burada kullandığımız fonların tamamını aslında fon sepeti fonumuz HBN'de bu dağılıma uygun olarak kullanıyoruz zaten. Eğer bizim model portföyümüzün yatırımcısı olmak isterseniz tabii ki kısıtlara uymak şartıyla yönetiyoruz HBN fonunu. Çok çok yakın bir varlık ve fon dağılımı var HBN fonunda. Bundan faydalanabilirler, direkt TEFAS üstünden de açık HBN.
Evet. Hı hı.
Bir de belki şeyden bahsetmek lazım, altından bahsetmek lazım. Altın tarafında da belli bir hareket geldi. Biz çok uzun süredir altında çok fazla yapıcı değildik aslında. Çünkü altını destekleyen bir temel ortam yoktu. Yani reel faizler Amerika'da oldukça yüksekti ve yükselmeye devam ediyordu. Fakat altın da pozitif hareketine devam ediyordu. Bunun temelinde Merkez Bankası alımları olduğunu görüyoruz. Bu alımlar geriden takip edilebiliyor. Bunu gün gün takip etmek ya da haftalık bazda takip etmek zor. Ancak geriye dönüp baktığımızda çeyrek çeyrek ya da ay ay açıklanıyor bu veri. Bunu gördüğümüz zaman önceki yıllara, çeyreklere göre kuvvetli alımlar var. Altını onlar yukarı götürmüşler. Fakat bu işte başta bahsettiğimiz Trump'ın seçilme ihtimalinin oldukça kuvvetlenmesiyle birlikte Altın tarafında da bir yukarı hareket meydana geliyor. Aynı zamanda burada faizlerin aşağı gelme ihtimali, faiz indirimlerinin artık başlıyor olması da burayı destekliyor. Dolayısıyla altın tarafında da bir hareket var. Altın fonumuz HBF'yi biz %100 altın seviyesine çektik ve oldukça hani altın varlıklarını maksimum seviyede tutarak yoluna devam ediyoruz. Önümüzdeki dönemde altında hani böyle bir pozitif seyir olabilir. Ancak model portföyümüzde şu anda çok altına yer vermiyoruz.
Evet.
Hala alternatif olarak, yani riskli bir varlık kabul ediyoruz altını. Alternatif olarak getiri sağlayabilecek diğer enstrümanları tutuyoruz. Buradaki hareket belki daha belirgin, daha okunabilir hale gelirse altın fonunu da model portföyümüze eklemeyi düşünebiliriz. Ama şu aşamada eklemedik.
Evet.
Ama yani altın yatırımcıları oldukça fazla soru soruyorlar yani bu dönemde nasıl hareket edelim diye.
Evet.
Yani biz biraz daha
Evet. Bir de çok özür dilerim, lafınızı böldüm. Yani mesela Mayıs ayında Çin hükümetinin altın alımını durdurduğunu takip etmiştik.
Evet.
Şimdi Haziran için tekrar hani devreye sokabilirler. Onun da belki hani etkisini Haziran'da, Temmuz'da altın üzerinde görebiliriz diye düşünüyorum.
Evet, yani tek alıcı işte Çin Merkez Bankası ya da işte diğer EM Merkez Bankaları iken devreye diğer alıcıların girmesi altında bir hareketi yukarı çevirmiş gibi gözüküyor. Ama tabii yani dediğim gibi şartlar değişirse eğer, burada temel hala belki çok kuvvetli değil, hala reel faiz yüksek. Biraz daha işte bu Amerikan seçimleriyle ilgili belirsizlik bunu ya da faizlerdeki inme ihtimali bunu destekliyor. O şartlar değişirse altın tekrar yatay gidişatına geri dönebilir. Orayı izliyoruz ama sanki eskiye göre biraz daha fazla böyle altınla ilgili haber duyacakmışız gibi geliyor.
Evet. Evet. Borsa ile ilgili ne düşünüyorsunuz Ali Bey? Borsa İstanbul.
Onu da ekleyecektim. Tekrar böyle bir endeks de pozitif hareketini sürdürüyor aslında. Çeşitli alt endekslere baktığımız zaman ayrışmaların çok ciddi olduğunu görüyoruz. İşte bunu başta bankacılık, işte iletişim, bu gibi sektörler pozitif ayrışmalarını sürdürüyorlar. Ama endeksin geneline baktığımızda hala FK bazında genel olarak Türkiye'nin ucuz olduğunu düşünüyoruz. Yani makro iyileşme devam ederken işte CDS'imiz yeni seviyesine yavaş yavaş otururken Rating kuruluşları upgrade'ler yaparken aslında Türk şirketlerinin hak ettiği FK'larında daha yukarıda olması gerektiğini düşünüyoruz. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde bir noktada hala Borsa İstanbul'da geleceğin satın alınmasıyla birlikte yeni bir fiyatlama olabileceğini düşünüyoruz. Yani şirketler çok iyi karlar getirmeyecekler. İşte biraz önce de bahsettik. İşte bu sıkı para politikası ortamı şirketleri zorlamaya belki karlılık anlamında devam edecek. Ama bir taraftan da makro stabilitenin getirmiş olduğu bir çarpan iyileşmesi olması gerekiyor. Bunun hala olmadığını görüyoruz. O yüzden bir potansiyel var. Hisse senetlerine yatırımcı olarak kalınması gerektiğini düşünüyoruz. Çok uzun süredir hani sektör seçmenin öneminden bahsediyoruz. Dolayısıyla bizim bunu çok rahat yapabildiğimiz HKR ve HSA fonları bizim için ön planda. HKR serbest fon, o iyice konsantre ve tamamen hisse senedi riski alıyor. HSA ise %50 civarında hisse senedi riski alıyor. Dolayısıyla hissedeki pozitif hareketi tamamen katılmak isteyen yatırımcılara HKR'yi önerirken daha dengeli, daha faiz tarafıyla volatiliteyi azaltmak isteyen yatırımcılar için <clears throat> HSA fonunu öneriyoruz. Dolayısıyla model portföyümüzdeki hisse ağırlığını da korumaya devam ediyoruz. Hani henüz işte burada ederini bulmadığını düşünüyoruz özetle hisse senetlerinin.
Evet. Yabancı yatırımcının girişi ne zaman olur Borsa İstanbul'a? Hep tahvil tarafında görüyoruz ve bu tarafta hep çıkıyorlar aslında hisse senetlerinden. Sizin öngörünüz ne?
Evet, yani geçen hafta tabii açıklanan veride bir pozitif, bir 158 milyon dolar yanlış hatırlamıyorsam bir giriş vardı. Muhtemelen onu tetikleyen bu olumlu gelen aylık enflasyon verisiydi. Dolayısıyla bizim buna ihtiyacımız var. Yani eğer gelecekteki karları, gelecekteki makro stabiliteyi satın alacaksa yabancı yatırımcı, iyi makro verilere ihtiyacımız var. Şirket karlılıkları bir tetik olmayacak burada. Onun yerine hani Türkiye'nin yatırım hikayesinin iyileştiğine dair veriler bir şey yaratabilir, ivmelenme yaratabilir. O yüzden aylık enflasyonların yakından takip edilmesi lazım. İşte belki Temmuz'da bu fiyat ayarlamaları yüzünden aylık enflasyon tekrar yukarı gittiğini göreceğiz. Ama ondan sonraki olumlu veriler mutlaka yabancı yatırımcı çekecektir. Onun dışında yani Moody's'in bir gözden geçirmesi olacak Cuma günü. O geriden takip ettiği için çok önemli olmayabilir ama Böyle rating agency'lerden gelecek pozitif yorumlar yine olumlu karşılanıyor. Raporlar artık, hisse senedi üzerine yazılan raporlar artık çokça takip edilmeye başlandı. Bir süredir bunları unutmuştuk. 2-3 sene önce pek rapor konuşmuyorduk açıkçası. Şimdi yazılan raporlar karşılık buluyor piyasada. O gün o hisselerde, olumlu raporların geldiği hisselerde hareketler olabiliyor. Böyle şeyler olabilir. İvmelenmeyi sağlayacak gelişmeler olabilir. Hani tarih vermek çok zor. Ama şeyi de unutmamak lazım. Yabancı yatırımcılar da ince eleyip sık dokuyan, temel hikayeye çok önem veren yatırımcılar. Yani nasıl olsa Türk hissesi yükselecektir, ben şimdiden girip orada bekleyeyim diye yatırım yapmıyorlar. Doğru anda girmeye çalışıyorlar. Kendileri için inandıkları pozisyonları almaya çalışıyorlar. O da zamanla oluyor. Hani bir şey vermeyeyim ama ben enflasyon verilerinin karşılık bulacağını düşünüyorum açıkçası.
Evet, ekonomik verilerimiz önemli olacak.
Evet.
Evet. Çok çok teşekkür ediyorum Ali Bey, İbrahim Bey, verdiğiniz bilgiler için çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sevgili izleyicilerimiz, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.